Evet, sabah işten geldim. Şurada bir şey fark ettim. Ee, bir temiz hava alayım dedim sabah sabah. Direkt eve girmeyeyim dedim. Akşam sefası fark ettim. Zaten burada sürekli görüyordum bunu ama şurada bir detay var. Çiçek sarı akşam sefası. İçine bakar mısınız? İçine ne kadar Cenab-ı Allah'ın desenine bak. Sanki fırça izleriyle e, renk e, oraya boya sürülmüş gibi. E, pancar pancar renginde. Evet, yine bunların hepsi. Bunun eğer kışın tohumları düştüğünde unutmazsam bunlardan köye anneme götürürüm. Evet. Sarı değil yani. İçinde desen var. Buna bakalım. Evet, bu da aynı. İçinde çok güzel desen var. Ya nasip bakalım.